Herkese selam olsun dostlar. Bocas del Toro Panama'dan sesleniyorum size. Kaldığım yeri göstermek istiyorum. Bu şekilde Selina Hostel. Görmüş olduğunuz gibi ikinci katta da kahvaltı yeri, böyle giriyoruz. Yeah, let's go. With my friend from California.
Hi.
Name?
Jeremy.
Jeremy, yeah. Good friend. Yeah. Resepsiyon böyle. Girişte odalar, sinema odası var şöyle hemen. Adamlar sinema odası bile yapmışlar. on numara. Bu yüz beşte benim kaldığım oda. Gelirseniz yüz beşte kalabilirsiniz. on numara. İçinde banyosu, her şeyi var. Burada akşamları partiler de oluyor. Muhteşem bir ortam var. Bekar arkadaşlar da gelebilir, evli arkadaşlar da gelebilir. Sıkıntı yok. Ortamlar güzel. Bilardosu var. Böyle sahil kenarı. Burada oturabilirsiniz, keyif yapabilirsiniz. Burada jet skiler, katamaranlar, tekneler şöyle kiralayabiliyorsunuz da bir dolara, iki dolara karşıya geçebiliyorsunuz. Ada turları var yirmi yirmi beş dolar. Onlar da güzel. Adamlar sörf okulu yapmış. Yoga yapmış şöyle. Buradan on beş yirmi dolara da sörfboardlarını kiralayıp böyle bu teknelerle de iki dolara üç dolara sörf adalarına gidiyorsunuz. Yani ortalama yirmi dolara mal oluyor diyelim günlük. En azından boarduyla birlikte güzel. Buraya gelmek isterseniz de fiyatı da yaklaşık on sekiz, yirmi, yirmi iki dolar arası değişiyor. Ortamına, zamanına göre, kalabalıklığa göre. Mesela altı kişilik yerlerde kalırsanız daha pahalı. İşte on kişilik yerlerde kalırsanız fiyatlar daha da düşüyor. Önceden booking veya rezervasyon yaparsanız normalde fiyatlar daha da pahalı olabiliyor. Ama adaya geldiğinizde bulmak isterseniz bu şekilde daha uygun oluyor arkadaşlar. Si, si, si. Ahí mismo, si. Vamos, vamos. Böyle girelim. Tekneye atlıyoruz. Taksiye bindik.
Taxi, en camino al club. Yo la conocí en un
Yola devam. Adamlar tekneyi süslemiş. Yardırıyoruz, yardırıyoruz.
Arkadaşın hosteline gidiyoruz. Orada da keyifli ortam var. Atlamalı, zıplamalı. Şimdi ben atlayacağım birazdan böyle. Vereceğim coşkuyu adalarda. Yeah, it's okay. Ben horizontal, horizontal. Man. Horizontal. Yeah. Okay, one, two, three. Yeah, yeah. Karşı tarafta on numara. Burada kalmak isterseniz de fiyatı otuz dolar. Burası pahalı biraz.